Bu videomun altında abone ol diye yazıyor. Ona siz o abone ol tıklayın. Direktmen abone oluyorsunuz ve her video yüklediğimde sizlere geliyor. Bakayım bunu müzikli okuyayım nasıl ses tonu ayak vereyim. Besteciler belki beste yaparlar diye. Bakayım nasıl oluyor. Cana can katarsın, cana can katarsın, canımdan şirin, canımdan şirin. Çok güzelsin canım, çok güzelsin canım. Baldan tatlısın, baldan tatlısın. Bu videomun altında abone ol diye yazıyor. Ona siz o abone ol tıklayın. Direktmen abone oluyorsunuz ve her video yüklediğimde sizlere geliyor. Bakayım bunu müzikli okuyayım nasıl ses tonu ayak vereyim. Besteciler belki beste yaparlar diye. Bakayım nasıl oluyor. Cana can katarsın, cana can katarsın, canımdan şirin, canımdan şirin. Çok güzelsin canım, çok güzelsin canım. Baldan tatlısın, baldan tatlısın.